Arkadaşlar herkese merhaba. Bu akşam Beşiktaş'ımızın 3-0'lık galibiyetini ve Şampiyonlar Ligi'ne ön eleme maçını oynamaya hak kazanmasını konuşacağız. Yanımızda konuğumuz Özgür abi var. Evet Özgür abi, ne düşünüyorsun bu akşamki galibiyet hakkında? Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi'ne katılma için ön eleme oynama hakkı kazandı biliyorsun. Bununla alakalı neler düşünüyorsun?
Evet, Trabzonspor'un cezası onanacağını düşünerek böyle bir hesap içerisindeyiz. Bence Beşiktaş pandemiden sonra Sergen Yalçın çok başarılı bir süreç geçirdi. 8 maçta 6 galibiyet, 18 puan. Kaybettiği iki maçta bence Beşiktaş kazanabilirdi. Özellikle Antalya maçı çok o ikinci yarı net pozisyonlar buldu, yapamadı. Kayseri maçının ilk yarısında bence Beşiktaş çok üstündü. İkinci yarı biraz oyundan hakimiyeti kaybetmişti ama sonuçta Beşiktaş için iyi bir dönem geçirdi ve hak ettiği bir yerde bitirdi. Tabii insanlar şey diyebilir. Keşke hocamız daha erken gelseydi de acaba şampiyonluk yarışında da olabilir miyiz? Bu tabii yaşanmış bir süreç. Bir şey diyemezsiniz. Bence iyi bitirdi Beşiktaş. Önemli olan önümüzdeki yılda Şampiyonlar Ligi elemesinde güçlü girebilmek. Çünkü çok oyun takımdan ayrılan oyuncular da var. Ama Sergen Yalçın eğer istediği şekilde bir takım kurabilirse genç aç oyunculardan en azından Şampiyonlar Ligi hedefi doğrultusunda olur olmaz. Girebilir giremez. Bunda ben değilim. Ama en azından güvenli bir takım yaratabilirse seneye şampiyonluk yarışında ben Beşiktaş'ın güçlü adaylardan biri olacağını düşünüyorum.
Başarılı.
Ben Başakşehir ve Trabzon'la birlikte özellikle.
Peki bu seneki Abdullah Avcı'yla başladı biliyorsun Beşiktaş. Arkasından taraftarın da çok yoğun isteğiyle Sergen Yalçın geldi takımın başına. Sergen Yalçın'ın sence bu üçüncülükteki payı nedir yani? Bu bir başarıdır sonuçta. Çünkü çok gerilerden geldi puan sıralamasında. Sergen'in sence buradaki katkısı nedir?
Aslan payı Sergen Yalçın'ın. Yani şöyle bir durum var. Ya pandemiden sonra Galatasaray yanılmıyorsam 5 puan topladı. Fenerbahçe'nin durumu ortada. Yani bence Beşiktaş çok büyük bir başarı yakaladı. Sergen Yalçın'ın oyuncuları ikna etmesi. Çoğu kiralık kafasında Beşiktaş'ı bitirmiş oyuncuları olduğunu gördük bu dönemde. Yani Ruiz'i gördük. Boateng zaten kiralıklı bir şey demem. Katkı yapmıştır az çok. Ve bir sürü sorumlu oyuncu. İşte Rocco gibi tam devşirme oyuncular gibi kullandı bazılarını. İşte Gökhan Caner belki ayrılacaktan bile bile sonuna kadar oynadılar. Onlar tabii profesyonel oyuncular ama burada Sergen'in de büyük bir iknası var. İkna etmesi var oyuncuları. Ben o anlamda Sergen Yalçın'ı çok başarılı buldum. Umarım Beşiktaş yönetimiyle koordineli bir şekilde İyi bir transfer dönemi geçirirler. Çünkü malum yani harcama limitleri falan da açıklandı.
Bütün takımlar zaten biliyorsun bu süreçte çok etkilendi.
Kesinlikle.
Hani zaten 3 büyük takım da ekonomik kriz yaşıyor şu anda resmen.
Çok. Aynen.
Bu süreci bakalım önümüzdeki sezon en az zararla kim atlatacak?
Aynen. Şimdi Sergen'in şöyle bir durumu var. Malatya Spor'da, Alanya Spor'da çalıştı son 2 yılda. Oradaki başarılı oyuncuları da biliyor. Özellikle Alanya Spor deneyimi var. Hani bazı oyuncuları Beşiktaş'a getirme noktasında şey yapabilir. İkna kabiliyetini falan kullanabilir. Alanya Spor'da bu sene çünkü çok büyük başarılar elde etti. Oradaki bir iki oyuncu mesela bilmiyorum, Wellington'ın anlaştığı iddia ediliyor. N'Sakala'nın durumu var. Belki bakarsınız Burak'ın ayrılmasından sonra Papiss Cisse gündeme gelebilir. Ki Sergen bu oyuncularla çalıştı ve başarılı da oldu geçen sene.
Peki burada çok özür dilerim. Bir şey soracağım abi. Burak Yılmaz'ın yeri dolar mı? Dolarsa da yani senin alternatifin kim? Yani şu an Süper Lig'den olabilir ya da yurt dışından olabilir. Hani aklında bir isim var mı? Şu an gündemde olan isimleri ben sana sayayım istersen.
Evet.
İşte Jahovic var gündemde. Cenk Tosun'un geri dönmesi konuşuluyor. Dönme ihtimali olduğu söyleniyor. Çünkü biliyorsun Cenk Tosun da ertelenen Dünya Kupası turnuvasına hazırlanmak için Avrupa Şampiyonası'na hazırlanmak için özür dilerim.
Avrupa Şampiyonası.
As olarak oynamak onun için daha iyi olacaktır.
Doğru.
O yüzden sakatlıktan da yeni çıkacak. Beşiktaş'a dönmesi onun için de bir avantaj olacak.
Olabilir.
Beşiktaş için de bir avantaj olacak.
Olabilir. Evet.
Böyle bir şey de gündemde var.
Olabilir. Şenol Hoca da isteyebilir belki Sergen'den böyle bir şey.
Yani
Yani Cenk'i oynat diye belki. Yani istişare anlamında.
tabii yani işte bu hem aslında ben bu bakımda da kendi gönlümde yatan futbolcuyu söylüyorum.
Hani lazım.
Beşiktaş'a gelmesini istediğim futbolcu. Ben de Cenk Tosun'un gelmesini isterim.
Peki Cenk birinci forvet mi olacak diyorsun sence? Gelirse.
Yani muhtemelen birinci forvet olur. Hani arkasında da belki Adis Jahovic. Çünkü Adis Jahovic daha böyle bir takım oyuncusu. Hani Papis aynen öyle.
Yedekliği dert etmeyecek diyorsun.
Hani Cisse biraz daha ona göre bireysel oynayan.
Evet.
Tamam şu anda gol krallığında Sörloth'la
Sörloth abi şampiyon oldu. Yani birinci oldu. Gol kralı oldu.
onda son şey ne oldu o zaman? Sörloth birinci oldu ha.
Sörloth gol attı çünkü son golü attı.
Sörloth aynen birinci olmuş ama hani gol krallığında ikinci sıradaydı.
Başarılıydı tabii.
Ama bana sorarsan Jahovic derim hani ikinci forvet olarak da.
Hı.
Sen ne düşünüyorsun?
Yani Cenk artı Jahovic diyorsun.
Aynen.
Jahovic ikinci forvet gibi.
Doğru.
Olabilir. Ama tabii
Burak'ın yeri dolar mı yani bu oyuncularla? Gerçi Cenk ikinci forvetti Beşiktaş'ta biliyorsun. Son yıla gittiği yıla kadar.
yani Burak çok büyük katkı yaptı Beşiktaş'a. Bence yeri dolmaktan ziyade şunu yapmak lazım. Sağını ve solunu golcü, gol yüküne etki eden, asistleriyle ve golleriyle katkılı mı olacak iki tane. Hani N'Koudou'yu takımda bilmiyorum kalacak mı? Son durumu nedir? Yani devam etme durumu olacak mı? Oraya iki tane daha skorer iki oyuncu, kanat oyuncusu bulursa Beşiktaş, hani bu en azından gol yükünü paylaştırabilir mesela. Hani Burak atıyorum 15 tane atıyorsa getireceğin oyuncu 10 atar ama diğerleri de 5'er tane daha fazla atar. 7 tane atar. 5'er tane asist yapar mesela 7 artı 5 gibi. 12'şer gollük bir katkı yaparsa o şekilde doldurabilirsin. Yani takımca çözersin bu olayı.
Evet.
Yoksa sırf ben Burak'ın yerini dolduracağım diye bir oyuncu alırsan o oyuncu şey olabilir. Yani sakatlık geçirebilir, başka bir şeyler olabilir.
Peki Özgür abi bu Transfer politikasını nasıl değerlendiriyorsun Beşiktaş'ın? Biliyorsun son zamanlarda Ruiz gitti, Boateng gitti, Burak Yılmaz gitti. Yani sürekli gidenler var ama henüz kiralıklarının durumu belli değil.
Kiralıklarında durumu belli değil galiba.
Yani ne düşünüyorsun? Oğuzhan Özyakup'un dönme ihtimali var. Sergen Hoca Oğuzhan'a dokunursa bir şeyler olur mu?
Sergen istiyor mu çalışmayı Sergen Hoca?
Yani duyduğum kadarıyla Sergen Yalçın istiyormuş Oğuzhan Özyakup'u ama hani sen ne düşünüyorsun? Sergen Yalçın hocamız da biliyorsun şey dedi. Biz öyle hani kimse şunu düşünmesin. Genç futbolcularla biz bu yarışın içine gireceğimizi. Hani en az 8-10 futbolcu almamız lazım ki yarışan bir takım oluşturalım.
Doğru. 5-6.
Yani sen ne düşünüyorsun transfer politikası alakalı? Beşiktaş'ın hangi mevkiler, hangi pozisyonlara adam alması gerekiyor? Gidenleri de düşünürsek hani ve Caner ve Gökhan'ın da gideceğini düşünürsek. Şu an onlar da çünkü anlaşamadılar.
Evet. Şöyle yapalım istersen biz mevki mevki gidelim istersen daha sağlıklı olur hani izleyicilerimiz için de.
Tamam, tamam, tamam.
Şimdi yerli bir kaleci alacak. Bir yerli kaleci galiba.
Evet, bugünkü maçtan sonra zaten Sergen hocamız açıklama yaptı.
Açıklama o yönde.
Yabancı kaleci almayacağımızı söyledi.
Adaylar sence? Sadece kim? Senin adayın?
Benim adayım Gökhan Akkan.
Rizespor kalecisi.
Rizespor'un kalecisi. Hani ben onun geleceği gelirse eğer başarılı olacağını düşünüyorum. Hem ligimizi bilen bir kaleci.
Volkan Babacan ismi çok konuşuldu ama oynamadı bu sene Volkan.
Volkan Babacan da tabii ki hani oynadığı sezonlarda Başakşehir'in ikinci olduğu, üçüncü olduğu sezonlarda gerçekten hani çok başarılıydı kurtarışları falan.
İyiydi. Evet. Doğru.
Hatta milli takıma kadar yükseldi biliyorsun süreçte.
Doğru. Ama Mert'in performansı hiç oynamadı.
Ama Mert'in arkasında kalınca şimdi maç eksiği de var. Sadece bu sene Türkiye Kupası'nda sanırım 2-3 maç oynadı. Onun dışında hiçbir maç oynamadı.
Doğrudur.
Çok maç eksiği var.
Doğru.
Ama hani kaleci olarak bilmiyorum.
Ya ben sana şunu sorayım. İzleyicilerimiz de kafalarını düşünsünler. Galatasaray'da Muslera gerçeği vardı. Kabul edeyim etmeyeyim. Gerçekten bu lige son 7-8 yılına damga vuran bir kaleci.
Kesinlikle.
Muslera'nın talihsiz sakatlığından sonra Galatasaray onun yerini dolduramadı. Yani tamam diğer oyuncular da sakatlandı. Takımda da bir sıkıntı vardı ama Muslera sızdı, Galatasaray acı yaşadı o anlamda.
Evet.
Kötü skorlarla falan. Ve 6. bitirmesine neden oldu. Yani belki onun yerine oynayan Okan çok kötü bir kaleci değildi ama tabii Muslera'nın arkasında o güvensizlik hissini verdiği için takımda da bir savunmada sıkıntı yaşadı. Beşiktaş'ın biraz da bu gerçeği düşünerek bence hareket etmesi lazım. Oraya yerli ama gerçekten güven veren bir kaleci. Gökhan bu sene çok oynadı. Gökhan Akkan olabilir. Yaşı da genç. Utku'yla
Kanatlardan devam edelim. Sağ bek ve sol bek olarak devam edelim abi.
şimdi evet Gökhan herhalde ayrılıyor değil mi?
Stoperler ve sağ bek sol bek. Gökhan yüksek ihtimalle anlaşamadı.
Anlaşamadılar yani.
Eğer hani başka takımla anlaşamayıp tekrar Beşiktaş'la masaya oturursa bilemeyiz tabii ki ama şu anda anlaşamadı.
Anladım. Gitti gözle bakıyorsun. Anladım.
Caner de aynı şekilde.
Evet. Şimdi Türk mü yabancı mı? Ne konuşulur?
Yani şu anda yabancı sınırlaması biliyorsun olduğu için 8 futbolcu oynatabiliyorsun yabancı.
Evet.
O yüzden muhtemelen yerli olacak.
14 yabancı olsun. Evet. 8. Yerli.
Mesela Gençler Birliği'nde Ahmet Oğuz konuşuluyor değil mi Ozan? Sağ bekte Ahmet Oğuz Gençler Birliği'nden.
Ahmet Oğuz.
Bilmiyorum hani ne düşünüyorsun Ahmet Oğuz hakkında?
Ahmet Oğuz yetenekli bir çocuk olabilir ama yani bence büyük takımda biraz oynayabilecek çapta bir oyuncu.
Yine Şeyde Alanyaspor'un sağ beki var, Onur Bulut.
Onu diyecektim ben. Şey yaptın, hatırlattın yok.
Zaten bu gidişle Alanya'nın yarısını alacağız herhalde.
Bence Onur Bulut Ahmet Oğuz'dan daha iyi.
Wellington, Ahmet Oğuz'dan daha iyi.
Tabii tabii. Hücuma katkı yapan da bir oyuncu ben gördüm.
Sol bek zaten N'Sakala'yla anlaştığı söyleniyor.
Muhtemelen olacak.
Rıdvan da var orada.
Rıdvan da yedekleyecek. Stoper bir de evet Fatih
Stoper'de Fatih Aksoy dönüyor biliyorsun Sivasspor'dan kiralık. O normalde Atiba'nın yerinde oynuyordu. Rıza Çalımbay hocamız onu orada oynatmıştı ama.
doğru. Ön libero'da da yapabilirsin. Bu sene Sivas'ta çünkü ön libero mevkinde özellikle zaten çok katkı sağladı. Ama bir tane ben baba stoper alırım oraya. Yani belki parayı oraya da harcarım. Ama Wellington geliyor dedin galiba. Mı?
Yani onunla da prensipte anlaşılmış ama tabii daha net bir şey yok. Hani N'Sakala'ya kadar net bir şey yok.
Ya o zaman bir tane daha yerli stoper mi almak lazım?
Yani.
Mesela kim var öyle ben düşünüyorum.
Ya gündemde şöyle hani şu anda bir isim yok öyle belirgin bir isim ama hani ben şöyle söyleyeyim sana.
Şimdi
Bizim kendi stoperlerimizden bakacak olursak bir Roko var şu anda. Roko ile belki devam edilebilir. Yeterli olmaz ama bence.
bence de olmaz. Yani Roko evet olmadı. Yani ben Roko'nun uzun vadede
Vida belki satılmazsa, indirime giderse maaşında belki kalabilir.
kalabilir diyorsun.
Ama o satılma ihtimali de yüksek. Çünkü oradan bir gelir elde edilecek. Onunla da beraber futbolcu sat ve al durumu olduğu için.
Tabii bir de yabancı kontenjanına yer açma hem de Vida'nın maaşından kurtulma.
Aynen öyle.
Çünkü yüksek, yüksek bir maaşı var bir Vida'nın. Mert Çelik var mesela ama onu bilmiyorum. Fenerbahçe'de de çok ismi geçmiş. Kiralanma şeyde Roma'da oynayan oyuncu biliyorsun.
Hı hı. Evet.
Belki öyle bir şey yapılabilir. Kiralanma gibi. Çünkü Avrupa Şampiyonası hikayesinden ötürü. Anlatabiliyor muyum? Onu yapabilirsin belki.
Ben orta sahaya abi direkt Fatih Aksoy ve Dorukhan diyorum. Defansif orta saha olarak.
Dorukhan son yılı. Dorukhan devam edecek mi?
Dorukhan devam edecek gibi görünüyor. Fatih Aksoy ile Dorukhan diyorum ben.
Atiba tabii biraz şey. Atiba yine oynar ama biraz geri plan. Çünkü Şampiyonlar Ligi ya da en kötü Şampiyonlar Ligi olmasa Avrupa Kupaları var. Yani Beşiktaş bir şekilde Avrupa'da yer alacak. O ağır şeyde o rotasyonu yükseltmesi lazım. Genişletmesi lazım. Fatih'e geliyor. Oraya bir tane ama bilmiyorum. Oğuzhan'ın durumuna bağlı. Eğer Oğuzhan olmazsa bir tane oraya bir 8 numara lazım. Metin.
Kanat içinde Gökhan Töre konuşuluyor abi. Gökhan Töre normalde bir yıl daha uzattı biliyorsun Malatyaspor'la ama
Kantere yedek olur. İyi bir yedek olur.
yedek mi olur?
Yedek olur.
Yani N'Koudou ve Diaby'den daha mı kötü?
Yani
Bence benim fikrim yani Gökhan Töre, N'Koudou ve Diaby'den çok daha iyi.
iyidir ama bence Beşiktaş'ın aradığı oyuncu o değil. Yani Beşiktaş'ın Burak'ın da gittikten sonra dedim ya hani sağını solunu iyi doldurmak lazım.
Değil mi?
Gol yüküne, asist yüküne katkı verecek oyuncu. O değil. Yani Beşiktaş'ın genç bir Visca bulması lazım oraya. Bence yabancıyı oraya harcayıp
Hasic olabilir belki. Hasic biliyorsun bizim Hasic. Bosna Hersek'te yıldız oyuncusu, genç yetenekli.
Ümraniye'de miydi o?
Şu anda Ümraniye'de ve son maçlarında gayet başarılı performans sergiledi.
Doğru.
Hani Sergen hocamıza dokunur sonra bayağı bir parlar diye düşünüyor taraftarlar.
Olabilir diyorsun. Mantık olabilir ama bence oraya iki kanada da şey yapmak lazım. İki tane deneyimli oyuncu lazım oraya. Yani
O zaman son olarak forvet alalım abi senden. Forvet ismi alalım.
Valla eğer şey olsa Cenk olsun.
Cenk diyorsun.
Cenk. Tabii son duruma bakmak lazım sakatlık.
Cenk ve Jahovic diyoruz o zaman.
Evet, Cenk Jahovic olabilir. Ya bilmiyorum, Papi Cisse'nin gelme durumu var mı?
Ya ben Cisse'yi ikinci bir Wagner Love vakası olmasın diye istemiyorum şahsen. Yani büyük ihtimalle öyle olur.
Anladım. Anladım.
35 yaşında hani tabii ki futbolcudan futbolcuya değişir ama Wagner Love da biliyorsun Türkiye Süper Lig gol kralı oldu ama Beşiktaş'a geldi. Hiçbir fayda oyun sistemine uymadı.
Oyun sistemi uymadı Beşiktaş'ın.
Hiçbir katkı sağlayamadan gitti.
Uymadı. Aynen. Doğru.
Ya ben Cenk Tosun ve Jahovic diyorum yani özetle.
Şimdi aklıma geldi benim. Kasımpaşa'nın sağ beki neydi? Popo muydu?
Yok abi ben tanımıyorum.
Ozan sorayım mı?
Ozan.
Ozan, Kasımpaşa'nın sağ beki kimdi abi? Popo muydu? Öyle öyle. Ben o adamı da Onur olmazsa o adamı alırım. Popov.
Peki abi. O zaman teşekkür ediyoruz bu akşamki yorumların için.
Rica ederim. Bir forvet aklıma geldi ama onu herhalde bonservis ödemesi gerekebilir Beşiktaş'ın ama tabii Avrupa Kupalarından ötürü Koita.
Söyle. Söyle. Kim o? Koita hangi takımdaydı o?
Kasımpaşa'da.
Ha, Kasımpaşa.
Bir Thiam var orada. O da hızlı bir adam. O da ya. İkisinden biri olabilir Beşiktaş.
Thiam Koita.
Tabii.
Bakalım abi artık önümüze bakacağız.
Beşiktaş sever öyle oyuncuları.
Şimdi Şampiyonlar Ligi'ni ön eleme oynama hakkı kazandık.
Evet.
Oradan belli bir miktarda para gelecek.
Bir de Beşiktaş'ın transferlerini kolaylaştırır bu olay.
Tabii tabii.
Yani geliş.
Yani zaten ekonomik anlamda da bir nefes aldırır bize.
Tabii.
Bakalım ilerleyen zamanlarda artık süreci yaşayacağız. Birlikte göreceğiz. İnşallah Beşiktaş'ımız için başarılı transferler gerçekleşir.
Ben Sergen Yalçın'ı bir kez daha tebrik ediyorum. Gerçekten büyük iş başardı.
Yani Sergen Yalçın hocamız zaten hepimizin göz bebeği. O geldikten sonra takım ayağa kalktı.
Çok büyük.
Gençler kendini gösterme fırsatı buldu. O yüzden inşallah Şampiyonlar Ligi ön elemesinde de başarılı oluruz. Yaptığımız transferlerle de önümüzdeki sezonu güzel bir kadroyla hazırlanırız. Çok teşekkürler. Özgür abi var mı son söyleyeceğim bir şey?
Teşekkür ederim. He? Ne?
Murat Benseson.
Murat abiden bu arada bir haber geldi. Murat Mensah'dan Sergen'in tebrik etti.
Kim abi?
Bu Fenerbahçeli sevdiğimiz bir abimizdir.
Peki. Buradan ona selam söylemek ister misin?
Murat abime selamlarımı iletirim.
Peki.
Bir de bizim mahallede bir Murat abi var. O anda Ozan'ın selamı var.
Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.